Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu 8. sınıf matematik örnek yazılı sorularından senaryo 2'yi çözüyoruz. Birinci soru, alanı 24 cm kare olan bir dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayıdır. Buna göre dikdörtgenin çevre uzunluğunu santimetre cinsinden alabileceği değerleri yazınız. Arkadaşlar bir dikdörtgenimiz var ve bunun alanı 24 cm kare. Ve kenarları da tam sayıysa bu kenarları bulabilmek için 24'ün çarpanlarına bakacağım. Çünkü iki sayının çarpımı 24 olacak. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6'dır. Çarpanları bunlardır. Bize çevre uzunluğu santimetre cinsinden alabileceği değerleri yazınız diyor. Arkadaşlar burada şuraya dikkat edin. Kısa kenar 1 iken uzun kenar 24. O zaman çevreyi hesaplarken kısa ile uzunu toplayıp 2 ile çarpacağız. Dolayısıyla topladık, 2 ile çarptık. Çevresi 50 santim olabilir. 2 ile 12 topladım 14. 2 ile çarptım 28 santimetre olabilir. 8 3 daha 11. 2 ile çarptım 22 santimetre olabilir. 6 4 daha 10. 2 ile çarptım 20 santimetre olabilir çevrelerim. İkinci soru, bir otobüs durağından her 12 dakikada bir ve her 18 dakikada bir otobüs geçmektedir. İki otobüs saat 8'de duraktan aynı anda geçmiştir. Buna göre aynı gün saat 9 ile 12 arasında bu iki otobüsün aynı anda bu duraktan geçtiği saatleri yazınız. Arkadaşlar burada biz 12 dakikayla 18 dakikanın ekokunu alacağız. Çünkü bunların katlarında birleşecekler. 12 ile 18 2'ye bölüyorum 9'a 6, 2'ye bölüyorum 3'e 9, 3'e bölüyorum 1'e 3, 3'e bölüyorum 1. Bunların çarpımı 36 dakikada bir, bunlar aynı anda geçer. Şimdi saat 8'de geçmiş. 8.36'da geçecek. 9 12'de geçecek. 9 48'de geçecek. 36 ekliyorum. 10 24, 11 ve 11 36. Diğeri 12'yi geçer. 9 ile 12 arası dediği için bunları da almıyorum. 9 ile 12 arasında geçtiği saatler bunlardır arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, uzunluğu 12 üzeri 4 cm olan bir telin tamamı her birinin uzunluğu 36 cm olan eş parçalara ayrılmıştır. Bu parçalardan dörder tanesi ucuca birleştirilerek aşağıdaki gibi kare şeklinde çerçeveler oluşturulacaktır. Buna göre oluşturulacak çerçeve sayısını bulunuz. Arkadaşlar ilk önce 12 üzeri 4 santim uzunluğumuzdaki telimizi 36 santimetrelik parçalara ayıralım. Bunu bölmenin en kolay yollarından bir tanesi 4 tane 12 yazıp 36 ile sadeleştirmedir. Asal çarpanlarını ayırıp o şekilde de sadeleştirme yapabiliriz. Ama en kolayı bu şekilde. 12 ile 36'yı sadeleştiriyorum. 12'yi 12'ye böldüm 1, 36'yı 12'ye böldüm 3. Buradaki 12 ile 3'ü sadeleştiriyorum. 3'ü 3'e böldüm 1, 12'yi 3'e böldüm 4. Yani 4 çarpı 12 çarpı 12 tane parça tel oluşuyor arkadaşlar. Bu telleri de dörderli gruplayarak ucuca birleştirerek kare çerçeveler oluşturuyor. Dolayısıyla 4 çarpı 12 çarpı 12 tane teli 4'e böldüğüm zaman 12 çarpı 12 yani 144 tane kare çerçeve oluşturulacak arkadaşlar. Cevabımız 144. Dördüncü sorumuz, geri dönüşüme kazandırılan 150 kilogram atık kağıttan 120 kilogram kağıt elde edilebilmektedir. Buna göre 60 ton kağıt elde edebilmek için geri dönüşüme kazandırılması gereken atık kağıt miktarının kilogram cinsinden bilimsel gösterimini bulunuz. Arkadaşlar oran orantı yapalım. 150 kilogram atık kağıttan 120 kilogram kağıt elde ediliyor. Şimdi 60 ton kağıt elde edebilmek için şimdi buraya 60 ton yazacağız. Fakat oran orantıda birimlerin aynı olması lazım. 60 tonu kilograma çevirelim. Dolayısıyla arkasına 3 sıfır yani 60 bin kilogram kağıt elde edebilmek için ne kadar kilogram atık kağıt kullanmalıyız? Arkadaşlar bu doğru orantıdır. Doğru orantıda çapraz çarpım vardır. Veya alt alta veya yan yana katlara bakılır. Ama biz çapraz çarpım yapalım. Çarp yandakine böl. Soru işaretini bulabilmek için. Dolayısıyla 60.000 çarpı 150 bölü 120. Arkadaşlar sıfırlar gitti. 6000'i 12'ye böldüğüm zaman 500 çıkar. 500'de de 150'yi çarptığım zaman 75.000 kilogram atık kağıt kullanmam gerekiyor. Bunu da bilimsel yazacak olursam katsayım 1 ile 10 arasında olacak şekilde virgülümü atıyorum. 7,5 çarpı 10 üzeri 4 kilogram şeklinde bilimsel yazıyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuz 3 kök kare sayısı 7 ile 8 arasında olduğuna göre kare yerine yazılabilecek doğal sayıları bulunuz. Arkadaşlar 7 ile 8 arasında 3 kök kare sayımız. Dolayısıyla biz bunları sıralama yaparken hepsini kök içine almamız lazım. Kök 49. 3'ü karesini alıp içerideki kareyle çarpmamız lazım. 9 çarpı kare ve kök 64. Yani arkadaşlar 9 çarpı kare 49'dan büyük, 64'ten küçük olması lazım. Dolayısıyla kare yerine gelebilecek en küçük doğal sayımız 6'dır ve 7'dir. Çünkü 9 kere 6 54, 49 ile 64 arasında 9 kere 7 63, yine 49 ile 64 arasında 6 ve 7'dir arkadaşlar. Aşağıda kısa kenar uzunluğu 3 kök 3 ve uzun kenarı kök 108 cm olan dikdörtgen verilmiştir. Bu dikdörtgen bir kenar uzunluğu kök 3 cm olan eş karelere ayrılacaktır. Buna göre elde edilecek kare sayısı. Şimdi arkadaşlar bunu da kök dışına çıkaralım. 6 kök 3. Algoritmayla çıkarıyoruz. Ve bir kenar uzunluğu kök 3 cm olan eş karelere ayrılacaktır. Arkadaşlar şöyle yapalım.
Yani bu karelere ayrılacak ve kök 3. Arkadaşlar bölerek burada kaç tane karenin kenarı, burada kaç tane kare yan yana dizilebileceğini bulabiliriz. 3 kök 3'ü kök 3'e bölüyorum. Kısa kenarda 3 tane olacak. Şu şekilde. 6 kök 3'ü kök 3'e bölüyorum. Bunları da şöyle yapalım. Burada da 6 tane olacak arkadaşlar. Onu da şu şekilde yapalım. Burada da 6 tane. Dolayısıyla arkadaşlar satranç tahtasındaki kareleri hesaplar gibi 6, 3, 6 çarpı 3'ten 18 tane kare elde edilecek arkadaşlar bu dikdörtgenden.